Herkese selam arkadaşlar. Bugün bahçemize fidan dikimi için çukurlar açtık. Yorulduk. Tavuklarla ilgilenemedik fazla. Şimdi onların yumurtasını toplarken dedik ki bir de video çekelim. Bu küçük tatlı kızla beraber buranın yumurtası toplayacağız. Gel kızım.
Sara.
Gel. Heh. Geç kızım. Bu benim yeğenim, kız kardeşimin çocuğu. İsmi Sahra. Geç. Dışarı çıkmasınlar oğlum. Dur. Dur kızım, ben açayım. Korkma korkma, hiçbir şey yapmazlar. Yem verecek sanıyorlar da ondan geliyorlar. Buranın lambasını yaksaydık keşke. Gel. Şöyle yana şuraya geç. Dur onu alalım. Bu kurk mu olmuş acaba?
Bu yatıyor burada.
Kurk olmuş. Bunun altına yumurta koyabiliriz sonra. Hadi topla. Kurk mu oldun be? Sayarak kaç?
İ- iki,
Evet.
dört,
dört,
altı,
altı,
sekiz.
sekiz. Tamam mı?
Tamam, başka yok.
Burada sekiz tane olmuş. Şu yem kabını da
Şey, bu gurku nereye koyacağız?
kurt kendi girer. Dışarı şöyle boşlayalım, dolaşsın. Gel hadi. Şş. Gel kızım. Sen şunu heh, düşürme, tamam mı? Geç. Düşürme sakın elindekileri.
Hemen çıktı şey yapma.
Dur. Şuraya yere koy kızım onu. Şuraya. Kenara, şuraya. Çiçeklerin oraya, gülün oraya koy. Bu
Topra toprağa koy abicim, düşebilir oradan.
arkadaşlar buraya kapı yapmadık.
Hah, aferin.
Kapı yapmadığımız için ben
Ne yapıyor?
kapı yapmadığımız için böyle triket indiriyoruz, giriyoruz içeriye.
Gel buraya Sahra.
Ve içeride bir tane sanırım Tony boşta mı oğlum?
Hı hı.
Allah.
Böyle eziyet oluyor ama ne yapalım yani. Şuradan girebilir miyiz ya? Sahra sen buraya giremezsin herhalde. Ben gireyim toplayayım çıkayım, tamam mı kızım? Ben gireyim, sen bana leğeni ver.
İyi, tamam.
Sami sen de geleceksin mi?
Yo, buradan çekerim.
Buradan çekemem. Telefonu bana ver o zaman.
Yavaş. Yavaş.
Ver kızım yumurtaları. Heh. Ver oğlum kamerayı. İçeride çekeyim geleyim ben. Evet. Kızlar. Dün bir tanesi burada yumurta yiyordu. Rırlardan bir tanesi. Çekilin orada. Hadi. İşte yiyecek yok bir şey burada. Evet arkadaşlar. İki.
dört,
Abi.
altı,
Kızıl.
sekiz,
Şey
evet, sekiz,
hani bazı tavuklar bununla aynı renkli ya. O, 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 o zaman o tavuklar o horozun mu oluyor yani?
on, on iki,
Tabii. Aynı cins.
on üç, on üç, on beş,
Mesela onlar da aynı cins. Onun orada var ya.
on sekiz tane yumurta arkadaşlar.
O. Üçü.
on sekiz tane tavuk var. Yüzde yüz maşallah.
Bir tane de siyah var ya, şu bu siyahlar da onun değil mi yani şu?
<laughs> Yerlerde yok değil mi?
Evet abi.
Canınız sıkıldı burada biliyorum da. Şunu burada dursun bırak. Sen şunu al. Nimet arıyor da meşgul atalım. Al şunu. Hı. Şu şurada dursun. Dursun kızım orada.
Sahra.
Teller batmasın.
Bak bakayım.
Dur oğlum. Heh. Evet arkadaşlar, telefon video çekerken uçak modunu almak lazım. Telefon gelince video kapandı herhalde. Bu iş böyle. Burayı her gün böyle açıp kapatıyoruz. İnşallah bu hafta içeri yapar bitiririz de öbür hafta tavukları yerine alırız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Beğenmediyseniz de beğenmeme butonuna basın. <laughs> Yorum yazın. Abone olun. Bildirim zilini açın. Falandı filandı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.